Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün ben sizlere oyuncaklarımı tanıtacağım.
Evet, hadi Asya'nın oyuncaklarına bakalım. Evet, şimdi ilk öncelikle Asya minişleri tanıtmak istedi.
Evet. Evet.
Burada miniş Luna Parkımız var.
Evet.
Bakın nasıl da dönüyorlar.
Dönüyor. Evet.
Buraya bunu koymak istiyorum. Bunu buraya böyle koyduğumuzda ve çevirdiğimizde evet.
Dönüyor. Arkadaşlar ve şurada seksek var. Bakın şöyle yedi tane.
Evet, burada kaydırağımız var. Buradan hadi minişimizi çıkar ve kaydır.
Aa, düştü.
Evet arkadaşlar, burada da kocaman bir miniş evimiz var.
<laughs> Vay.
Şu asansörü size göstermek çok istiyorum.
Ben de.
Buraya minişlerimizi koyalım.
Aa, iki tane koydum.
Aa, bir tane varmış zaten.
Evet var.
Buradan yukarı çıkıyor.
Evet çıkıyoruz.
İstediğimizde de aşağı iniyor.
Evet. Arkadaşlar burada da iki tane banyomuz var.
Çok güzel.
Evet. Şöyle ayarlanabiliyor ikisi de.
Evet arkadaşlar, şimdi Asya'ya bir soru sormak istiyorum. Asya, senin en sevdiğin miniş hangisi?
Efendim? Benim en sevdiğim miniş. Benim en sevdiğim miniş tilki minişi. Çok tatlı.
Benim de en sevdiğim miniş bu ejderha.
<gasps>
Burada parıltılı, çok güzel. Evet.
Şimdi de sizlere bu tarafı göstermek istiyorum. Burada çok güzel bir miniş evimiz var. Biz burayı genelde okul olarak kullanıyoruz.
Evet.
Buraya minişlerimiz geliyor.
Hı hı. Okulda böyle oynatıyorduk. Okul yapıyorduk burayı.
Evet. Minişlerimiz gördüğünüz gibi koskocaman.
Evet, bir sürü minişimiz var.
Burada da ponimiz var. Bunu da geçmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi istediğin kıyafeti giydirebiliyorsun.
Evet. Evet.
Çok güzel bir şey.
Arkadaşlar bir de e, pasta yapabiliyor ponimiz.
Evet. Şimdi de istersen Barbie setlerini gösterelim.
Evet. Burada e, Barbie'nin kızı e, biraz iPad'le oynuyor. Burada ayakkabıları var. Sonra köpekleri var iki tane. Şimdi Barbie ve Ken şöyle yemek yiyorlar ve konuşuyorlar.
Beraber yemek keyfi yapıyorlar.
Evet. Hmm, ve Ken'in montu ve Barbie'nin ise elbisesi.
Elbisesi. Çok güzel. Evet, ben de şuradaki Barbie'leri göstereyim sizlere.
Ha?
Burada bir sürü Barbie'miz var arkadaşlar.
Oh, Barbie.
Hepsinin de değişik değişik kıyafetleri var.
Evet.
Çok güzeller. Burada da Barbie'lerin ayakkabıları var, tarakları var, eşyaları var.
Evet.
İnanılmaz güzeller arkadaşlar. En sevdiğim oyuncakları Asya'nın Barbie oyuncakları olabilir.
Evet. Hmm.
Şimdi peki burada da sormak istiyorum. En sevdiğin Barbie hangisi?
Hemen bir bakayım.
Ben de o sırada kendi sevdiğimi bulmaya çalışayım bakalım. Hmm.
Hmm.
Hepsi çok güzel ama ben nasıl seçeceğim?
Evet, ben de nasıl seçeceğim?
O zaman ben bu Barbie'yi çok seviyorum. Bu Barbie seyahat setinin Barbie'siydi değil mi?
Hı hı. Şöyle böyle şeyleri var.
Ben en çok bu Barbie'yi seviyorum galiba. Evet. Sen hangisini seviyorsun?
Hmm, ben de bir bakayım.
Senin yanından çaldık Barbie'yi, hemen koy.
Ben evet. Hmm, ben de şöyle demek istiyorum ki bu evden bu evden seviyorum. Şu kızımı çok seviyorum. Yani bu, bu tilki kızımı seviyorum.
Göster onu arkadaşlara.
Hemen gösteriyorum.
Asya'nın da en sevdiği buymuş arkadaşlar.
Evet, şöyle turuncu ayakkabıları da var bunun. Hemen izlemeye devam et. Evet. Oh.
Evet, şimdi benim Asya'nın en sevdiğim ikinci oyuncağına geçmek istiyorum.
Evet.
Mutfak seti. Biz bunlarla inanılmaz güzel oyunlar oynuyoruz.
Evet.
Asya bize bir ara burada bir sürü yemek hazırlıyordu kendince.
Evet.
<laughs> Çok güzeldi.
<laughs>
Bize gelip sürekli yedirmeye çalışıyordu arkadaşlar.
Evet.
Olmuyordu ama.
Arkadaşlar.
Burada meyve ve sebzelerim var.
Evet, sebzemiz var.
Şöyle gösterelim.
Ve burada da var. Arkadaşlar şunları da dökeyim.
Çok güzel.
Burada sarı bir sepetimiz var.
Evet. Burada.
Kasamız var.
Evet. Buradan açıyoruz. Göster istersen.
Arkadaşlar buradan açıyoruz.
Buradan mesela bir şeyi tıt okutabiliyoruz.
Tıklatıyoruz. Arkadaşlar buradan da kapatıyoruz. Buradan da basıyoruz. Ah, paralar.
Paralar döküldü.
Evet.
Evet, koy hemen. Koyduk.
Aa, dur. Kartı.
Kart. Benim en sevdiğim şey kartı dıt yapmak.
Kart. Evet, şöyle arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Hani buradan getiriyorsunuz en sevdi. Böyle yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Evet, sürekli oyunda ben böyle yapıyorum.
Oyun. Evet.
Çünkü çok seviyorum.
O, o yüzden hiç oyunda kart almıyorum ben.
Evet, burada da mutfağımız var ve şef Barbie'lerimiz var.
Evet. Evet. Ee, burada şef galiba e, doktora yemek yapıyor.
Evet, burada çok güzel fırınımız var.
Oh! Kaşığımız düştü.
Fırın mı? Ocak. <laughs>
Ocağımız.
Burada çok güzel ocağımız var.
Evet.
Buradan yemekleri fokur fokur pişiriyoruz.
Evet.
Burada da arkadaşlar benim, Asya sen seviyor musun?
Çok seviyorum.
En sevdiğim fast food yiyecekler.
Evet.
Olsa da yesek.
Arkadaşlar ben buradan en sevdiklerimi söyleyeyim. E, makaronu seviyorum. Sonra bunun adı neydi?
Waffle.
O waffle çok seviyorum.
Asya waffle çok sever arkadaşlar.
Kola seviyorum. Kola seviyorum. E, ablam da ice tea seviyor.
<laughs>
Ve e, bundan seviyorum. Bunun adı neydi? Ha, pizza, pizza.
Pizza. Burada yumurtamız var.
Oh.
Burada da Asya'nın iki tane çok güzel bebekleri var.
Ya. Arkadaşlar ya ben şu iki bebeğimi de çok seviyorum. Çok tatlı.
Arkadaşlar bu bebek konuşabiliyor.
Evet.
Sonra biz çok su içirince bazen altına yapabiliyor, çiş yapıyor. <laughs>
Arkadaşlar ben sesini hemen açmak istiyorum size göstereyim. Göstermek. Merhaba.
Merhaba diyor size.
Yardım eder misin? Herhalde dans edecek.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Çok Merhaba anneciğim.
Bu şekilde.
Merhaba.
Merhaba.
Ayağa kalkmama yardım eder misin?
Otur otur sen burada, yoksa hiç susmayacaksın.
Ay.
Bu da arkadaşlar ateşim çıktı, hastalandım diye bağırıyor ama maalesef bunun pili yok.
Hazır mısın?
O yüzden çalıştıramayacağız.
Evet. Bunun da mı arkadan vardı?
Pili bitmiş.
Hı hı.
<laughs> Burada da sabunu var. Hadi ellerinizi yıkayın. Sen de yıka. Sen tuvalettesin.
Ne? Benim elim çok kirlendi.
<laughs> Evet, şimdi de
Arkadaşlar bir de benim be, ben baby layıma e, ne yaptıysam düzgünce de bir oje sürmüşüm.
Evet arkadaşlar, süslemiş galiba. Şimdi de sıra Asya'nın favori oyuncakları. O yüzden sen tanıt istersen.
Evet. Evet. Arkadaşlar burada şöyle en sevdiğim lol bebeklerim var. Şöyle bu vampir.
Bakayım hangisi?
Bak vampir bu.
O vampir değil. O sörfçü, yüzücü.
Ne? Hayır bak. Şu. Şu bunun kıyafetini yaptım yani. Değiştirdim. Bu onun kıyafeti.
Benim en sevdiğim hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Ice çok seviyorum ben. Bunlar bir de arkadaşlar karanlıkta parlıyor.
Evet.
Ice, Gala ve bunun ismini hatırlamıyorum. Işık tuttuğumuzda mavi ışık karanlıkta parıl parıl parlıyor.
Evet. Abla ama şun, şunlar da yok değil. Bunlar da birazcık parlıyor ama.
Evet. Sen seninki en sevdiğin hangisi?
Benim arkadaşlar ben bu e, en sevdiğim şey iki tane
Göster bakalım.
<gasps> bebişler.
Aa, bak bu sana çok benziyor. Kısacık saçları, küpeleri.
Evet.
Sana çok benzettim onu. Bu da ben miyim? Bu da bana benziyor mu arkadaşlar?
<laughs>
Hiç benzemiyor, hayır.
Arkadaşlar bir de bunun annesi var. Size göstermek istiyorum. Bakın. Burada.
<laughs>
Evet. Kardeş mi anne mi abla mı bilmiyorum.
Burada Asya'nın çok sevdiğim bir oyuncağı var. Bakın şimdi. Hazır mısınız? Geliyor. Aa! <laughs> Hadi bir, iki, üç.
İki, üç, ay.
Çok eğlenceli.
Evet. Kim yakalayabilecek?
<laughs> Burada da Asya'nın yine öldürdün tavşanımı.
<laughs> Tavşanımızı.
Burada da Asya'nın en sevdiği oyuncaklar var. Bu aralar en favori oyuncağı Asya'nın sanırım Polly Pocket'lar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sürekli onlarla oyun oynamak istiyor.
Abla ters giydirmişim.
Arkadaşlar.
Ters giydirmişim.
Ay.
Altı da yok kızım.
Evet. Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar bir özelliği var, köpeği var ve köpeğinin de Polly Pocket'ların kıyafetine özel kendi kıyafeti var köpeğin. Onlar nerede?
Burada işte.
Evet. Şunun içinde var mı başka?
Arkadaşlar var var.
Açalım bakalım.
Arkadaşlar ben bu Polly Pocket'un olduğu için.
Oo, görüyor musunuz?
Evet.
Taclar. Çok güzel.
Arkadaşlar bu Polly Pocket korsan olduğu için ben de köpeği korsan yapmak istiyorum.
Hemen giydir bakalım o zaman.
Evet. Şu kolu böyle giydirelim. Böyle giydiriyorsunuz bu kolu. Sonra şu kolu şöyle uzatıyorsunuz ve oldu.
Evet, burada da ne var Asya? Burada da Asya'nın küçük mutfak eşyaları var arkadaşlar.
Mutfak.
Burada ocağı ve fırını çalışıyor diye biliyorum. Aç bakalım.
Arkadaşlar açtım.
Aa, fırını da çalışıyor, ocağı da çalışıyor.
Evet. Aa, arkadaşlar ben şuraya tüm doldurmuşum.
Burada da bulaşık makinemiz var.
Evet.
Burada görmüş olduğunuz gibi çeşmesi.
Kapanmıyor ablişko.
Çok güzel.
Kapanmıyor.
Burada da gizlenmiş bakalım. Aa, yiyecekler falan var.
Ben yiyeceğim. Ama.
Allah!
Allah.
Burada tenceremiz falan var ve hepsi döküldü.
Evet.
Küçük oldukları için hemen düşebiliyorlar arkadaşlar.
Evet. Ay.
Şimdi sıra en son burada.
Ben de geldim.
Doktor seti. Biz bu doktor setleriyle en çok orada gösterdiğimiz iki bebekle birlikte oynuyoruz. Onlar hastalanıyor ve biz doktor oluyoruz. <laughs>
Evet.
Evet, burada iğnemiz var. Getir kolunu.
Hayır.
Getir. Cıs.
Aa!
Burada steteskopumuz var. Kalbimizi dinliyoruz.
Şimdi bakalım kalbime.
Hadi dinleyelim bakalım.
Pek kulakta durmuyor. <laughs>
Arkadaşlar!
Kulakta pek durmuyor.
Dur bakalım. Yamul. Neyse şöyle dursun o zaman. Gel bakalım.
Nasıl?
Nefes al ver. Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Evet. Şimdi de Asya'nın hemencecik bir ateşine bakalım. Çabuk.
Ay.
Dıdıt dıdıt dıdıt. Bakalım ateşine. otuz altı derece.
Bakalım.
Çok iyi.
Oy.
Şimdi Asya'ya bir soru sormak istiyorum. Kalk bakalım Asya'ya.
Evet. Hoppala.
Buradan en sevdiğin, oynamayı en sevdiğin, vakit geçirmeyi en sevdiğin üç tane oyuncak setini bize söyler misin sırayla?
Tamam. Birincisi bu Barbie evimi çok seviyorum.
Pek şaşırmadım açıkçası.
<laughs> Çünkü em, her şey var, çok seviyorum. Üç, ikincisi de
Bakalım. Benim aklımda bir şey var. Umarım bunu seçer. Bakalım.
LOL bebekler.
Ben Polly Pocket'ları düşünmüştüm arkadaşlar.
Hayır, LOL bebeklerle daha çok oynadım.
Başka?
Em, ve son bir tane daha. Baby Life.
Evet, Asya ilk üçünü söyledi. Şimdi ben ilk üç en sevdiğimi... Ben eskiden minişlerle oynamaya bayılırdım arkadaşlar.
Bayılırım.
O yüzden favorim her ne kadar büyüsem de minişler olacak. Çünkü onlarla çok vakit geçirirdim. Kendi kendime senaryolar kurardım.
Üçüncüsü.
<laughs> İkincisi arkadaşlar.
Ay, ikincisi.
İkincisi Barbie'lerle oynamak. Çünkü Asyalarla Barbie'lerin kıyafetleri çok fazla olduğu için onları çıkarıyoruz ve böyle moda oyunu gibi bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor. Bazen ayakkabılar kalmıyor falan. Bayağı eğlenceli oluyor. Çok gülüyoruz. Hmm, üçüncüsü...
Hadi söyle. Çok merak ediyorum üçüncüsünü. En merak ettiğim şey.
Üçüncüsüne mutfak seti demek istiyorum arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Çok seviyorum. Çok güzeller.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıydım size göstermek için. İyi ki size oyuncaklarımı göstermişim.
Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
Eğer buradaki herhangi bir oyun setinden oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa onları bizlere e, yazabilirsiniz.
What? Evet.
Babam e, videonun kenarlarına bir yere Asya'nın Instagram hesabını bırakacak. Orayı takip edebilirsiniz ve oradan D M'den bize yazabilirsiniz. Bunları daha çok istiyoruz, bunları daha çok seviyoruz diye. Biz de o videoları yapmaya çalışırız.
Hı hı.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, çok.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.